Huzuru yoktur benim yalnız gecelerimin. Ben yine sensizliğin sus payındayım. Yokluğunu sığdırmaya çalışıyorum kelimelere. Ve sensizliğin her dakikası sessizlik oluyor be yarim. Ve bak yine dokundun bana, yine dokundun bana bu gece. Ve yine yokluğundan öpüyorum ben seni. Öyle, öyle hasretle öpüyorum ki ben sensizliği. Nerede huzur? Benim hangi köşemde? Sonra, sonra bakıyorum da sana sarılıp da uyuyabileceğim bir hayalin var koynumda. Ve yine, ve yine yokluğundan bir kez daha öpüyorum ben seni. Bir kez daha. Bugün de sensizim. Ruhum sende ama ben sensizim. Sana dokunmak nasıl bir şey acaba? Her sabah birlikte karşılamak nasıl bir şey? Gözlerinin içine bakıp huzurumsun demek nasıl bir şey? Bak, bak mesela şimdi gecenin bir yarısı. Ve yine sen kokuyorsun bir yerlerde. Dört duvara haykıran sesimin yankısında sensizlikte boğuluyorum buralarda. Seni sensiz yaşamak ne zormuş bilemedim. Sonra hemen kalem alıyorum elime ve çarpıyorum sensizliği hayalinle. Ve defalarca okuyorum yazdıklarımı. Ama sığmıyor sayfalara sensizlik. Sığmıyor be yarim. Ne zaman yokluğuna sığdırmaya çalışsam kelimeleri sığmıyor. Sığmıyor işte. Dedim ya, sensizliğin her dakikası sessizlik oluyor yine. Ve ben yine sensizliğin ruhundaki tınısını dinliyorum. Senli sensizliğe alışmaya çalışıyorum. Sensizlik, sessizlik ne derin bir söz değil mi? Okuyunca, okuyunca azar azar yüreğim soluyor. Yazınca kalemim, elim titriyor. Hissedince kalbim hasreti gösteriyor be yarim. Bak, bak bugün de sensizim. Bugün de sensizim.